Bugünkü temamız İngiliz çocuk edebiyatı.
Bu süreçte senin kitabın çıktı.
İçime çok sinen bir kitap oldu. Yine benim aslında özelimi anlatan biraz bir kitap oldu.
İnsanların çoğuna kitabı baştan sona anlattım ve henüz yayınlanmamıştı.
Ne oluyor da insan o sanal oyuna gerçek kadar düşkün oluyor? Yani ne yaşadığında
<laughs> Aslında sen bu oyun konusunda biraz bağımlılığı da incelemiş oldun, değil mi psikolojik olarak?
Onu anlıyorsun zaten sen o insandan. Bu insanın kalbinde bir boşluk var, bir yarası var. Bazı insanlar da oyuna kaptırıyor.
Diğer ikisini de çok sevdim gerçekten. Okuru bol olsun.
Anyway dersin, so dersin, like dersin. Neyse.
Şey dersin, what can I do sometimes?
Ay Allah'ım, Allah göstermesin ki Alfred bunları Türkçe mi söylüyor?
Doğru, evet, come on kardeşlerim demiş. Gelin buraya siz de oturun, sit down demiş.
Utanmadan mail atmışlar. Yazınızı değerlendireceğiz. Eğer olumlu dönüş olursa şu sayıyı alabiliriz. Allah Allah ya, aşk olsun diyormuşum. Buradan da gerçekten adil yaklaştıklarını söyleyebilirim.
Evet, ne sandın ya iki kitabın çıktı diye hemen seni tabii tabii hemen yaz her şeyini basarız böyle bir vaatleri mi var sandın?